Arkadaşlar merhabalar. E, bugünkü e, dersimizde Sosyal Bilgiler Öğretmenliği ve Sınıf Öğretmenliği Ö A B T için coğrafyada gerekli olacak birinci kısımla e, başlayacağız. E, coğrafya nedir diyeceğiz. E, doğal unsurlar nedir? Coğrafyanın ilkeleri nelerdir? Coğrafyanın bölümleri nelerdir? Hatta tarihi coğrafya üzerinde de arkadaşlar duracağız. E, coğrafya nedir diye sorarsanız aslında arkadaşlar, coğrafya yeryüzündeki fiziki ve beşeri özelliklerin, dikkat edin, fiziki ve beşeri özelliklerin insanla olan ilişkisini inceleyen bilim dalıdır. Yani sadece dağdır, sadece ovadır diyemeyiz. Bunların insanla olan ilişkisini inceleyen bilim dalına arkadaşlar biz coğrafya diyoruz. Ve coğrafya ismini ilk defa kullanan kişi kimdir diye sorarsanız ben hemen Eratosthenes'tir derim arkadaşlar. Coğrafya ismini ilk kez kullanan kişi Eratosthenes'tir ve bunu da Geographica adlı kitabında kullanmıştır. Ee, şimdi coğrafyada muhteşem dörtlü var doğal unsurlar olarak arkadaşlar. Aslında böyle çok e, T Y T dışında çok da soru olarak geldiğini görmedik bir sosyal bilgiler alan veya sınıf alanda. Litosfer var arkadaşlar. Litosfer nedir diye sorarsanız litosfer derim ki ben taş küredir. Atmosfer var değil mi? Atmosfer hava küre arkadaşlar. Hidrosfer var, su küre, biyosfer var, canlılar küresi olarak geçmekte. Bunlar bizim e, doğal unsurlarımız muhteşem dörtlü olarak bir araya gelmişlerdir arkadaşlar. Peki litosfer nedir? Litosfer ne dedik? Taş küre arkadaşlar. Yeryüzünün üst kısmına biz litosfer diyoruz. Dağlar, ovalar, platolar, vadi gibi yer şekillerini, kayaç ve toprakları oluşturan unsura biz ne deriz arkadaşlar? Litosfer deriz ki yıllar önce bir Akdeniz'in litolojik yapısı ile ilgili bir e, K P S S sorusu geldiğini de gördük. Aslında kayaç yapısı ile ilgili bir soru geldiğini gördük. Mesela Akdeniz'in litolojik yapısı nedir derseniz ben karstiktir derim. Özellikle kalker, kireç taşı karşınıza çıkar. Doğu Anadolu'da işte bize litolojik yapı üzerine bir soru gelirse genellikle volkaniktir gibi cümleler kurmaya çalışırız. Hidrosfer arkadaşlar adı üstünde hidrosu demek. Hidrosfer su küre demek arkadaşlar. Litosfer üzerinde bulunan okyanus, deniz, akarsu, göl, yeraltı sularının tamamını arkadaşlar biz ne diyoruz? Hidrosfer adını veriyoruz. Burada yeraltı sularında dipnota eklemeniz gerekiyor. Atmosfer neydi? Dünyanın etrafını çepeçevre saran gaz tabakasıydı. Atmosfer olayları, iklim olaylarının gerçekleştiği katman olarak daha sonra da klimatolojide tekrar arkadaşlar bu konuya değineceğiz. Biyosfer nedir derseniz de canlı küredir. Hidrosfer, atmosfer, litosferde yaşayan canlılar nedir arkadaşlar? Biyosfer olarak karşımıza çıkar. Peki coğrafyanın ilkeleri nelerdir arkadaşlar? Coğrafyanın bilmeniz gereken üç tane ilkesi var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar nedensellik ilkesi. Coğrafi olaylara Neden sorusunu sorduğunda aldığım cevaptır. Neden jeotermal en çok Ege bölgesinde bulunur? Neden? Cevabın ne olacak? Çünkü kırıklı hat değil mi? Türkiye'de en çok Ege bölgesinde bulunur. Ya da Türkiye'nin en uzun kıyıları neden Ege kıyılarıdır? Çünkü girinti çıkıntı Ege'de fazladır. Bunun temel nedenini sorsaydı da dağların kıyıya dik uzanışı diye bir cevap verirdim. Ya da Akdeniz'de tuzluluk oranı neden fazladır dediğinde hemen ben buna ne derim? Güneş ışınlarının gelme açısıyla sıcaklık artar, buharlaşma artar ve beraberinde de tuzluluk oranı artar gibi bir sonuç veririm. İşte neden sonuç ilişkisi aranıyorsa bu nedir arkadaşlar? Nedensellik ilkesidir. Bir diğer ilkesi bağlılık ilkesi arkadaşlar. Bir diğer adıyla karşılıklı ilgi diyoruz biz ona. Coğrafi olayların birbirleriyle bağlantılarını inceler arkadaşlar. Dikkat edin, olgular arasındaki ilgiye bakılır. Fay hattı alanları ile diyor. Kaplıcaların yaygın olması arasında bir ilişki var mıdır diyor. Güneş ışınlarının düşme açısı diyor, sıcaklığı etkiler mi? Yani coğrafi olayları ne yapıyor arkadaşlar? Birbirleri ile bağlantı kurmaya çalışıyor. Bu da nedir? Bağlılık ilkesidir ya da karşılıklı ilke dediğimiz kısımdır. En önemli ilkesine geldik. En önemli ilkesi nedir arkadaşlar? En önemli ilkesi dağılış ilkesidir. Coğrafi olayların yeryüzündeki dağılışına bakar ve sana şöyle bir soru sorar. Nerede? Türkiye'de kırıklı arazi en çok nerede? Ege'de. Dünyada buğday tarımı en çok nerede yapılır? Ve bunu yaparken de eğer harita ve grafiklerden faydalanıyorsa işte dağılış ilkesi devreye girmiş olur. Dağılış ilkesinde üç dağılış özelliği vardır ki bakın bu çok değerlidir. Eğer bize harita üzerinde gösteriyorsa mesela Akdeniz iklimi nerelerde görülür? Ülkemizde Akdeniz iklimi nerelerde görülür? Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında, Güney Marmara'da dediğin anda ne oluyor arkadaşlar? Yatay dağılış özelliğini kullanmış oluyorsunuz. Dikeyde de arkadaşlar yükseltiyle göstermeniz gerekiyor. Örnek, e, maki üst sınırı Akdeniz'de sekiz yüz metrelere kadar, Ege kıyılarında altı yüz metreye kadar, Güney Marmara'da ise iki yüz metreye kadar maki üst sınırı vardır dediğim anda yükseltiyi kullanıyorsam kesinlikle nedir arkadaşlar? Dikey dağılış özelliğini devreye sokmuşumdur.
Ya da ben zamansal, yani belirli tarihler arasında bir durumu anlatmaya çalışıyorsam ki ne diyebilirim? İşte Bolu ilinin iki bin yılı ile iki bin on dokuz yılı arasındaki nüfus sayım grafiklerini kullanıyorsam artık tarihsel olayları devreye soktuğum için zamansal dağılış özelliğini devreye sokmuşumdur. Coğrafyanın en değerli ilkesi nedir diye sorarsanız deriz ki dağılış ilkesidir. Yatay ders harita üzerinde gösterecek, dikey diyorsa yükselti, zamansal diyorsa da tarihsel, e, veriler kullanması gerekiyor. Şimdi buraya kadar birazcık hızlı geçtik. Çünkü buraya kadar çok böyle, e, Ö A B T'de de soru olacak bir yer aslında çok fazla yok arkadaşlar. Ama coğrafyanın bölümleri, alt dalları ve yardımcı bilim dalları derseniz arkadaşlar, özellikle fiziki coğrafya, e, çok ciddi anlamda da size, e, soru olarak gelebilir. Bu arada biz sosyal bilgiler öğretmenleriyle, e, biraz daha uzatacağız konularımızı. Ama sınıf öğretmenlerimizle birazcık daha kısa tutacağız arkadaşlar. Fiziki coğrafya ama her iki branş için de oldukça önemli. Ben önce A diyelim. Coğrafyanın bölümleri A diyelim. Fiziki coğrafya. Hatta B diyelim. Beşeri ve ekonomik coğrafya. C diyelim. Nedir? Yerel coğrafya arkadaşlar. Coğrafyayı biz üç bölüme ayıracağız. Önce fiziki coğrafyanın alt dallarına bir bakalım. Fiziki coğrafyanın alt dalları nedir derseniz, birincisi jeomorfoloji, ikincisi hidrografya, üçüncüsü klimatoloji, dördüncüsü ise arkadaşlar biyocoğrafyadır. Jeomorfoloji, jeo yer demek, morfo şekil demek, loji bilim demek. Yani yer şekilleri bilimidir arkadaşlar. Peki jeomorfolojiye yardımcı bilim dalları nelerdir? Bu önemli çünkü bunlar, e, soru haline getirilebiliyor arkadaşlar. Jeoloji, değil mi? Jeomorfolojinin yardımcı bilim dallarından birisidir. Yer bilimi. Jeofizik, kartografya, kartografya harita bilimidir arkadaşlar. Daha sonra ayrı bir ders olarak harita bilgisi göreceğiz. Toprak bilimi ama bazen pedoloji olarak da sorabiliyor. Ben hep akılda kalmanız için şöyle yapıyorum. Bir Eda karakteri oluşturuyorum. Eda'yı toprağa atıyoruz arkadaşlar. Ki bir başlık atacağız e, zaman ilerlediğinde. Toprak bilimi diyeceğiz. Pedoloji diye konuya gireceğiz arkadaşlar. Ve yeni ve eski sınıflamalar yapacağız sizinle. Ama dikkat et, Eda'yı nereye attık? Eda'yı toprağa attık. Toprak bilimi nedir diye sorarsa hop hemen ne diyoruz? Pedoloji dememiz gerekiyor arkadaşlar. E, litosfer, litolojik yapı, litoloji dersi aklımıza hemen kayaç bilimi, taş bilimi gelmesi gerekir arkadaşlar.
E, mağara bilimi denilince benim aklıma hemen bir futbolcu geliyor. Pele. Pele oldukça değil mi yaşanmış birisi arkadaşlar. O zaman biz diyoruz ki Pele'yi ne yapalım? Pele'yi bir mağaranın içine koyalım. Mağara bilimi derse aklımıza ne gelir? Speleoloji gelir arkadaşlar. Tamam, Pele'yi unutmayın. Pele'yi nerede gördük? Pele'yi bir mağarada gördük arkadaşlar. Speleoloji dememiz gerekir. Sismoloji hepimiz duymuşuzdur. Deprem bilimi. Jeomorfolojinin alt dalları nelerdir? Jeoloji, jeofizik, kartografya, harita bilimi demek. Toprak bilimi dersi aklımıza ne gelecekti? Eda'yı toprağa attık, pedoloji. Kayaç bilimi, taş bilimi, litoloji, litolojik yapıdan aklımıza gelecekti. Mağara bilimi dersi Pele'yi mağaraya koymuştuk, speleoloji. Ve arkadaşlar deprem bilimi dersi de sismoloji aklımıza gelecek. E, fiziki coğrafyanın bir diğer arkadaşlar alt dalı nedir diye sorarsanız ben size hidrografya derim. Hidrografya sular bilimidir arkadaşlar. Hidro çok duyduğumuz bir kavram. Su değil mi? Loji bilim, hidroloji, yardımcı bilim dalları, hidroloji, su bilimi. Potamoloji, potamoloji arkadaşlar akarsu bilimi. Şöyle yapabiliriz. Bir pota yapalım. Potaya Kızılırmak, fırlat, Yeşilırmak, Seyhan, Ceyhan, Fırat, Dicle, Nil Nehri, Aras değil mi? Kura. Ne yapıyoruz? Biz potaya sürekli akarsuları atıyoruz arkadaşlar. Potamoloji derse aklımıza kim gelsin? Akarsu bilimi gelsin arkadaşlar. Ee, Türkiye'de bir gölümüz var. Gümüşhane'de arkadaşlar. Limni Gölü. E, göl bilimini aslında hep o Limni Gölü'yle bağlayabiliriz arkadaşlar. Limnoloji nedir? Göl bilimi. Ki geçen sene coğrafya alanda güzel bir soru vardı arkadaşlar göl bilimiyle ilgili. Ama bize sınıf ve sosyalde sadece ne yapacaklardır? Limnoloji göl bilimidir. Bunu bilmen senin için çok yeterli olacaktır. Okyanus bilimi bence o O harfinden çıkartabilirsin ama ben hep şöyle diyeceğim, onu demek zorundayım. O S O anında ferahlatıyor. Bu derste sana reklam uygulamak zorundayım. Oseanografi söyleyemedim değil mi arkadaşlar? Okyanus bilimi dememiz gerekiyor. O S O unutma anında ferahlatıyor. Değil mi? Yani şimdi bir okyanusa girsek <laughs> diğer yarımkürede daha mantıklı olacaktır. Klimatoloji, üçüncü arkadaşlar fiziki coğrafyanın alt dallarından birisi. Klimatolojiyi duyduk. Nedir? İklim bilimi. E, meteoroloji, yardımcı bilim dalları. Fizik ve kimyadır. E, Birçok coğrafya öğretmeni havalar nasıl olacak hocam değil mi? Sürekli soruyorlar. İyi de arkadaş biz meteoroloji uzmanı değiliz ki değil mi? Sadece kullandığımız yardımcı bilim dallarından birisi.
Ben bilmem. Meteoroloji uzmanı bilir diye sor, söylemek gerektiğini düşünüyorum. Biyocoğrafya, canlılar bilimi, e, biyoloji, e, botanik, e, zooloji, değil mi? Tıp, canlılar bilimi içerisinde yer almaktadır. Burada tehlikeliler neler? Bence jeomorfolojinin yardımcı bilim dalları başını ağrıtır. Hidrografyanın yardımcı bilim dalları başını ağrıtır. Evet, A dedik, fiziki coğrafya. Bir diğer coğrafyanın bölümü arkadaşlar beşeri ve ekonomik coğrafya. E, burası çok basit, yani sadece söyleyip geçeceğim. İşte nüfus coğrafyası, yerleşme coğrafyası, tarım, siyasi coğrafya, ulaşım, sanayi, turizm, madenler ve enerji kaynakları, tarihi coğrafya, ticaret coğrafyası, daha da uzatabilirim. Ama beşeri ve ekonomik coğrafya. Yerel coğrafyada bölgeler ki yavaş yavaş videolarını atmaya <laughs> çalışıyorum, çok hızlıyım bu konuda. Ülkeler coğrafyası ve kıtalar coğrafyası arkadaşlar da yerel coğrafyada yer alır. Evet, bu kısmı arkadaşlar hızlı bir şekilde hallettik. Şimdi esas yere geldik. Yani ikinci kısım dediğimiz arkadaşlar coğrafyanın tarihini. Onu da bir sonraki videomuzda arkadaşlar çekelim. En azından çok yoğun videolar olmasınlar. Birazdan görüşmek üzere.